Kısmına gelip Staff Combo, Turbo R'yi işaretliyoruz ve skill barımızı neredeyse ona göre ayarlıyoruz. M S değerini düşürürseniz hızlanır, artırırsanız yavaşlar. Şimdi ise yetmiş iki elli altı kombomuzu işaretliyoruz ve skill barımızı neredeyse videodaki gibi ayarlıyoruz. Makromuzu açıp akıllı H P M P özelliğine geliyoruz. Skill barınızda can potu ve mana potu hangi sıradaysa, makroda da aynı sayıları giriyoruz. Bu özellik, can ve mana barınızı okuyarak değerler düştüğünde otomatik olarak can ve mana potu basacaktır. Lütfen bu kısmı ayarlamayı unutmayınız. Mage'ye gelip partide canı azalanı çek butonunu işaretliyoruz ve skill barımıza buna uygun tuşu giriyoruz. Bu özellik, Caps Lock açıkken partinizde canı yüzde ellinin altında olan bir oyuncu varsa onu otomatik olarak yanınıza çeker. Bu sayede partinizdeki oyuncular için büyük bir avantaj sağlamış olursunuz.